Açtım. Ama bir dakika. Dur bir dakika. Ben Brawl Stars burada. Tamam, girdim. Ama bir dakika, Melisa'nın kulübündeymişim. Bakayım Melisa'nın kulübünde. Emir'in kulübünde. Bir dakika. Eda'nın şey vardı. Hoş geldin bu arada. Eda'nın hesabı nerede lan?
Harmony brings melody.
Kulübe girelim. Eda benim. Eda da girecek inşallah. Emir oyundaymış. Bir dakika, Emir oyundaymış. Emir alır belki. Emir'e emanet etmiştim kulübü. Ama savaşıyor. Eda da girmiyorsun artık ya. Ben ona gir demiştim. Şu an duyuluyor mu sesim? Emir'e şey ya, pardon, şeye konuşamadım. Eda'ya oyuna gir demiştim. Girmemiş. Hadi be Emir. Emir davetimi kabul etse. Girmiyor bir türlü. Hadi be Emir. Ben bir Eda'yı yazıp geliyorum. Tamam. Bir çıkıverse savaştan Emir. Biri kabul etse artık davetimi ya. Kendi kulübüme giremiyorum, kahretsin. Kendi kulübüme giremiyorum. Ay, Emir'de bu şey varmış. Alsanıza beni artık ya.
Bu 2 saat niye savaşıyor? Bir dakika, Emir'in savaşını izleyeceğim. 2 saattir savaşıyor. Oho. Bu da Kit'le oynadığına göre. Bir dakika, çık buradan. Aa, ben de aynı bu arada. Özlediniz mi beni? Bak bebek adam. Ben senin kulübüne geldim, tamam mı? Sen de o zaman çevrim içiydin. Kulübe geldim. Merhaba baby adam dedim. Görmedin. Ya sen salak mısın? Ya ben seni özlemişim, o kadar gelmişim. Sen gelmiyorsun. Neyse tamam, ben VS haritası açıyorum. Gelen varsa gelsin. VS haritası nerede bir dakika? Dostluk savaşı. Emir'i alayım mı? Aa bir dakika, Ezgi'yi de alayım. VS yayını açtım. Baz Işık Yılı'nı özlemedik arkadaşlar. <laughs> Ben Baz Işık Yılı'nı özlemedim, tamam mı? Allah kahretsin. Onun yüzünden oyun bir boka döndü. Ben de geleyim demiş. Tamam gel Emir'cim. Kardeşimi çağırayım mı? Tek açayım bir dakika. Ezgi de gelsin. Ya elmas kapmaca açtım bir dakika. Tek açayım. Ben de geleceğim. Gel. Ömer'i de çağırayım mı? Bu kim lan? BDM. Bu kim oğlum? At bunu. Tamam, Ömer'i de çağırıyorum ama Eda bir türlü gelmedi. Ezgi sen... Lan o sen miydin? Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi yemek yiyeceğim. <laughs> Annem çağırmış, şu an kardeşim yanımda.
Evet, merhaba.
Gelince yayını tekrardan açacağım. Ben yemek yiyeceğim. Gelince açacağım. Açacağım yayını.
Ama biz bir gün böyle yemeği daha yeni yiyoruz. Şaka gibi.
Bir dakika Yunus, ben gelince yayın yeniden açacağım.
Açıklayacağım. Kanka teke tek vs.
Ay.
Ya da mini game yaparız, bilmiyorum.
Kim o? Az bir şey diyeceğim. Bu arada sen böyle, ben böyle her zaman böyle tomar tomar diyordum yani.
Evet.
Eskiden birine.
Şey Kaan o. Sen ona tomar diyordun sürekli. <laughs> Yusuf, ben şu anda yemek yemeye gideceğim kanka. Gelince herkes gelsin. Gelince ben yayını tekrardan açacağım. Herkes gelsin, tamam mı? Böyle beraber vs atacağız işte. Ömer'i de çağıracağım. Şu an yanımda.
Ama bu arada Kaan sen küsün.
Kaan'la konuşmuyoruz bu arada. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de harita var. Emir'in mini game'ini oynarız belki gelince. Yani isterseniz gelin, isterseniz gelmeyin. Hadi görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum.
Ama sen buraya ara sıra gelecek misin?
Bir 10 dakika falan sürer. Ben Eda ile
Onlara mı dedin? Onlara mı dedin?
buluşabilirim. Hadi bay bay. 12-13 yaşında olsaydım.
Ulan benim götüm açıldı. Allah!
Hadi bay bay arkadaşlar. <laughs>